Boğaları anlatıyoruz. Yeni ay enerjisi yükselen boğaların birinci evinde gerçekleşecek. Uranüs'ü de ilk defa derinden hissedecekler. Yükselen boğalar ne diyecekler? Ben artık buna katlanmak zorunda değilim. Ben değişim istiyorum. Ben yenilik istiyorum. Ve onların üzerinde müdahale eden, onların hayatına karışan kim olursa olsun karşısına geçecek yükselen boğalar. Ve muhafazakar, tutucu yükselen boğalar değişmeye başlayacaklar. Artık daha özgürlük taraftarı ve ben demeye başlayacaklar. Bu arada giyim tarzları, saçları, birçok konuda da değişimler yükselen boğaları bekliyor 6 yıl boyunca. Neler yapacaklar diyelim, hiç estetiğe yatkın değiller. Birçok estetik operasyon geçirecekler. Fiziklerinde beğenmedikleri, hoşuna gitmediği birçok şeyi, birçok fiziksel özelliğini değiştirme yolunda ilerleyecek yükselen boğalar hem kişilik olarak hem de fiziksel anlamda değişimler yükselen boğaları bekliyor. Para evlerinde Venüs var. Kadınların aracılık yapacağı maddi kaynaklar da yaklaşık 2 hafta boyunca yükselen boğaların önünde olacak. Bu arada yükselen boğalar kardeşleriyle arası açık, dargın, problem yaşayan yükselen boğalar önümüzdeki süreçte kardeşleriyle uzlaşma yolu bulacak, barışacaklar ve ilişkilerini daha olumlu yönde sürdürmeye çalışacaklar. Bu arada yükselen boğalar uzun yolculuk düşünen, yabancı ülkeye gitmeyi düşünen, Jüpiter kışkırtıyor gitmeniz için ama Plüto orada 2023'e kadar orada tam olarak. 2021'de bir kovaya geçiş yapacak, sonra geri dönecek ama 2023'e kadar ben hiçbir yükselen boğaya yurt dışı yerleşme anlamında umut vermem. Çok detaylı bir yayın. Belki haftalık yükselen burçlarınızı başka astrologlardan da dinliyorsunuzdur ama ben dedim ki ben yükselen burçlara göre çok fazla konuşan, çok fazla yazan bir astrolog değilim. Madem bunu yapacağım bu gece detaylı olsun dedim. Her yükselen burç içinde 12 harita çıkardım. Tüm gezegenleri yerleştirdim. O nedenle hem bu yılın hem de önümüzdeki yıllara bakıyoruz aslında. O nedenle sonrasında da yakınlarınıza da izlettirmeye çalışın. Evet, yabancı ülkelere giderlerse orada huzur bulamayacaklardır. Böyle isteklerini 2023'e kadar ertelemeliler. Bu arada yükselen boğaların eşinin ailesinde düğünlerimiz de biliyorsunuz sıkıntıya girdi. Birçok düğün ertelendi. Nikahlar yapılacak. Belki düğün törenleri bence de öyle ertelensin. Eğer törenli düşünüyorsanız 2021'e erteleyin. Ama yükselen boğaların eşlerinin ailesinde evlilikler gündeme gelebilir. Söz, nişan gibi durumlar gündeme gelebilir. Ve mesleki anlamda yükselen boğalar biraz sıkıntıda. Özellikle şu bir aydır bir hayli sıkıntıda, önlerini kapatan, önlerine engel çıkaran bazı kişiler var veya işler sarpa sardı. Kısmet düşündükleri, alabilecekleri, gelecek olan paralar gelmez oldu. Yaklaşık bir ay daha sabır. Sonrasında Satürn 2021'de tamamen yerleşecek meslek evinize. Bu da mesleki anlamda Satürn'le ilgili, burada öğrencilerim de var, görüyorum isimlerini, sevgilerini gönderiyorlar, güzel şeyler yazıyorlar. Onlar da bilir, derslerinde hep anlatırım. Satürn seven bir astroloğum ben. Haritamda belki Satürn'ün çok aktif olmasından. Satürn sizi kendi hatalarınızla vurur. O nedenle mesleki anlamda meslek evinize yerleşecek Satürn. Yıl sonunda tam bir yerleşmeye başlayacak. 2 yıl 9 ay deneyimleyeceksiniz. O nedenle mesleki anlamda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bezmeyin, yarım bırakmayın. Sonrasında sabrettiğiniz, şükrettiğiniz her şey sizin lehinize sonuçlanacak. Bu arada yine yükselen boğaların ebeveynlerinden biri dişlerle, kemiklerle, kan dolaşımıyla alakalı bazı sağlık sorunları yaşayabilir. Evet, 11. eviniz yükselen boğalar, orada Neptün gezegeni var. Bazı arkadaşlara dikkat, bazı arkadaşların kandırmalarına dikkat. Şöyle elinize bir süzgeç alın, arkadaşlarınızı bir gözden geçirin bakalım. Ne bulacaksınız, neler göreceksiniz orada. Bazılarının hep siz var olduğunuz için, her isteklerine koştuğunuz için var olduklarını göreceksiniz. O nedenle biraz dikkat etmek gerekiyor sevgili yükselen boğalar arkadaş ilişkilerine. Yani genelde etrafınızda uzun bir süredir sizi kullanan insanları biriktirdiğinizi gösteriyor. Horoskopunuz yükselen burcunuza göre çıkarılmış horoskoplar. 12. evinizde Merkür var. Yaklaşık bir aydır Merkür'ün etkisi altındasınız. Merkür geri gitti, düz geldi. Şimdi 12. evinizde ilerliyor. Orada Merkür diyor ki aman sırlarınızı herkese anlatmayın. Arkanızdan konuşan bazı insanlar var. Sırlara dikkat. Bu arada 12. evden Merkür geçerken bazen iftiralara da uğrayabiliyor kişiler. Üstelik açılı bir Merkür. Öyle basit düz geçmiyor. Plüto'yla da açı yapıyor Merkür. O nedenle sizin için önemli sırlarınızı kimseye söylememeye